Önce Skibidi Wars'ın 87. bölümü çekti. Burada boss tuvaleti görüyoruz. Silah güçlendiriyorlar galiba. Evet, burada kameramanların yeri. Alfa TV Man geldi. Ve burada bir tane düğme vardı sanırım. Evet, bu silahı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Kameraman bir şeyler yazıyor. Ve ne oluyor? Evet, tuvalet manlar geldi. Kameramanlar kaçıyor ama hiçbir yararı yok. Evet. Boss tuvaleti götürecek. Drone'a mı bağlayacak? Evet. Gidiyorlar kameraman. Bir dakika. Kameramanın yeni ele geçirmişlerdi. TV Man. Evet. Ve tuvalet adam öldü. Çok havalıydı. Robot tuvalet gitti maalesef. Ve profesörü görüyoruz. Fena halde güçlenmiş. Burada kafatası tuvalet var. Burada evet. Bu tuvalet adamlar da öldü. Buradan bir tane geldi tuvalet adam. Ve bu kafatası tuvalet. Ve kalkanı açtı. Işınlandı TV Man. Evet. Kafatası tuvalet de gitti. Ve gemilere ne oldu? Bir şey geldi. Mor TV Man mi geldi acaba? Biraz kırmızı olmuştu. Böyle bir halde. Evet. Burada iki tane karakter görüyoruz güçlü. Evet, TV Man geldi güçlü bir tane. Evet. Evet, profesör. Zarar görmüş galiba. Ve evet. Büyük. Sonraki bölümde ne olacak? Ve bunu öldüreceğim diyor galiba. Ve burada bölüm bitti arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.